Çevre günlük değil, yılın her günü, her saati önemli bir varlık. Benim e, burada asıl söylemek isteyeceğim şey şu. Sanayicimizden esnafımıza, aile bireylerimizden bütün e, iş sahiplerine, memurlarına, hepimiz yarınlara çocuklarımız için iyi bir gelecek bırakmak için çalışıyoruz. Ama e, dünyanın bin bir türlü hali var. Herhangi bir gün hepimiz mutlaka hasta olup yattık. Dünyadaki en önemli şeylerden birisi olan sağlıkta ne para ne pul hiçbir işe yaramadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bunun için bütün bireylerden ricamız şudur ki, yarınlarımıza, çocuklarımıza mal, mülk ve para bırakmak kadar önemli olan temiz bir çevre bırakmayı da ilke edinerek bundan sonraki yaşantımıza bu şekilde devam edelim. Dünya bize, biz birbirimize emanet.
Hayatımızı içinde geçirdiğimiz toprağımız, en büyük ihtiyaç duyduğumuz suyumuz, havamız, bizim çevre için ihtiyaç duyduğumuz en önemli üç nesneyi oluşturmaktadır. Kalkınma ve daha yüksek bir refah seviyesi her milletin, her ulusun, her devletin temel hedefleri arasında yer almakta. Ama bunu gerçekleştirirken, sanayileşirken, şehirleşirken mutlaka çevre boyutunu da ihmal etmeden yapmamız gereken işler olduğunu bu günler, bu haftalar yeni yetişen nesle öğretmek için birer fırsat olarak değerlendirilmekte. Anayasamızda hakları sayarken sağlıklı ve doğal bir çevrede, dengeli bir çevrede yaşama hakkını insanımıza bir hak olarak anayasamız belirlemiş. Devletimize düşen görev de bu amaçla yapılacak olan çalışmalara katkıda bulunmak, bu bilginin, bu şuurun oluşmasını sağlamak. Şunu unutmamamız lazım.
Çevreyi kirlettikten sonra temizlemenin maliyeti büyük. Ama çevreyi kirletmemenin maliyeti daha küçük. En güzel temizlik kirletmemektir. Eğer çocuklarımıza bunu öğretebilirsek, biz geleceğimize daha da ümitle bakma imkanına sahip olacağız. Suyu kirlettiğini bilirsek, kirletmemenin ne kadar gerekli olduğunu daha iyi anlamış olacağız. Bugünleri vesile bilerek hem kendi sağlığımıza, hem gelecek nesillerin sağlığına, hem de bütün canlıların sağlığına hizmet edebilmek için çevre şuurunun, çevre bilincinin gelişmesini sağlamak üzere, daha sağlıklı bir çevrede yaşamak üzere bugünlerin fırsatı bilip geleceğe daha da ümitle bakmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Hareket edeceğime, bu yönde işbirliği ve dayanışma anlayışı içerisinde hareket ederek çevre konusunda herkese örnek olacağıma söz veriyorum.
Merkez Ertuğrul Gazi Ortaokulu. Sizin. Bizim görmediğimiz bir şey var mı? Ben şunu yaptım, onu arada göremediniz dediğim bir şey varsa gel bakalım buraya. Gel bakalım, şöyle gel bakalım. Gel. Evet. Yani çevre dediğimizde binaların daha güçlü olmasını biz istiyoruz. Diyoruz ki daha yüksek katlı olmasın, çevreyle iç içe olsun.
Çevredeki olumsuzlukları yansıtmış galiba Sayın Valim.
Hiç, ol, hiç olmasa şeyi de ortaya koyalım dedim. Yani yüksek binalar da olsa etrafında yeşil yerler olmalı dedim, değil mi? Hadi bakalım. Eline sağlık. Gayet güzel olmuş. Evet, Karakız, bunu da sen mi yaptın? Merkez Ertuğrul Gazi Ortaokulu. Bir ev, önünde bir traktörümüz mü var?
Gayet güzel. Eline sağlık. Köy genelde değil mi?